Yanardağ'ında ateşlerdeyim.
İzmir'de Sosyal Sorumluluk Projesi kapsamında İzmir Şanlıurfa Federasyonu'yla Torbalı Siverekliler Derneği öncülüğünde İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer ve Torbalı Belediye Başkanı Mithat Tekin'in destekleriyle tarım işçilerine Subaşı Köyü'nde açık alanda tiyatro oyunu sahnelendi. Tarım işçilerine özel düzenlenen tiyatro oyununa yoğun katılım oldu.
Buradaki amacımız zor tiyatro oyununu sergilemek. Ben Kimim oyunuyla ilgili. Tabii söz konusu on üç yaş yaşla ilgili evlilikler olduğunda bunun genelde Doğu ve Güneydoğu'daki insanlarımızın, oradaki toplumun kanayan bir yarası. Bizler de yapılan görüşmeler sonucunda bunu tarım işçilerinin yoğunlukta olduğu Subaşı köyünde yapmayı uygun gördük.
Havva Kese'nin yazıp oynadığı, Ferhat Kıran'ın yönettiği Ben Kimim isimli oyunun sahnelendiği etkinlik, gelen misafirler tarafından ayakta alkışlandı.
Güzel bir tiyatro sergilediğimize inanıyorum. E buraya bugün biz gelip de bizleri yalnız bırakmayan e, bütün hemşehrilerimize, dostlarımıza, basın mensuplarımıza ayrıca teşekkür ediyorum.
Tiyatro gösterimine siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşları, tarım işçileri ve yerel halk katılım sağladı.
E, dayıbaşılık e, denince dayıbaşı arkadaşların çoğu daha önce birbirine mesafeliydi. Bu dernek kurulduktan sonra daha kaynaşıldı. E, daha birbiriyle irtibat haline geçti ve aradaki kırgınları bir nebze de olsa e, bitirdik. E, o yüzden bu gece içinde e, buraya gelen e, sivil toplum örgütleri olsun, e, siyasi partiler olsun, Sayın Federasyon Başkanımız, e, Şan, Torbalı Siverekler Derneği Başkanı ve yönetimi ve siz değerli basın mensuplarınıza teşekkür ediyoruz.